Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar hepinize merhaba. <laughs> Melek'le gece denize, havuza girdik. Deniz diyorum ya. Deniz nereden çıktı?
<laughs> Denizde gece asla girmem.
Neden girmiyorsun gece? Soğuk mu olur? Yok, gayet sıcak olur.
Öyle.
Melek'le havuza girdik. Gece havuz keyfi yapıyoruz.
Arkadaşlar dükkanda olduğumuz için genellikle öğlen seansına girerim. Ama artık gece seansına girmem lazım çünkü kara oldum.
Gece seansına girince
Böcekten farkım yok.
<laughs> daha güzel oluyor. Hiç olmazsa kararmıyoruz böyle olunca.
Arkadaşlar bakın.
Melek zaten yeterince karardı.
Son bir saatte falan tek kişiydik bu havuzda.
Evet.
3 kişi geldi.
Evet, havuzda tek kişiydik arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir de babam yok. İlk ben indim. Ay öyle bir yüzdüm.
Evet.
Çok bir ara gözümü kapatmışım. Çok derine dalmışım. Burnumu çarptım.
<laughs>
Çok acıdı.
Diğer komşular da geldi şimdi. Onlarla beraber yüzüyoruz.
İyice.
Ne oldu?
Sonra canım istedi.
<laughs> Arkadaşlar, daha fazla havuzda eğlence videolarımızın gelmesini istiyorsanız videomuza like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Sizlerle daha da büyüyor ailemiz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar havuzda
Bu videoya 20 like gelirse, tamam mı?
niye bir bin istemiyoruz?
Hayır, 20 like gelirse havuzda daha eğlenceli videolar serisi gelecek arkadaşlar.
Reytinglerimiz çok düşük. <laughs> Lütfen yardım.
<laughs> Reytingler çok düşük. Gelecek arkadaşlar. Lütfen videomuza like atmayı unutmayın.
Hah.
Şimdi ne yapacağım? Melek bugün balıklama atlayacaktı. Balıklama atlamayı öğrenecek.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar ölmüş balık gibi atlıyorum.
<laughs>
Karnıma çarpıyorsun gerçekten.
Ölmüş balık gibi atlıyorsun. Balık resmen ölüyor yani atlarken.
Sıfır bacak açacağım altta.
Sıfır bacak açacaksın. Sen dışarıda açabiliyor musun sıfır bacakla?
O kadar açtım.
<laughs> Suyun altında açıyorsun.
O kadar açtım.
Nasıl açtın sıfır bacak?
Açılmaz fazla iki sıra arasında açtım.
Aa. <laughs>
Gözüm acayip yandı.
Niye yandı gözün?
Ah. Gözüm kör oldu.
Gözlüğünü takmazsan böyle olur.
Ya bana ne? Sıkıyor sıkıyor.
Gevşetirdik.
İstemiyorum ben gözlük gözlük. Uzaylı gibi duruyorum.
<laughs> Böyle olursa ama gözlerin yanar işte.
Güzellik daha önemli.
Klorda yanar gözlerin. Hadi çık bakalım bir balıklama atla bizim için.
Hayır, bana kendin göster.
Hadi gel, hadi gel oradan balıklama atla. Hadi <laughs> balıklama atlamalısın.
Hayır. Şu an yüzüyorum ben aslında. Siz görmüyorsunuz ama. Şaka şaka yüzüyorum.
Hadi balıklamaya çık, hadi yürü bakalım, yüz bakalım.
Melek şu an için balıklama atlamaya gidiyor. Vural Efe'siz böyle gayet güzel oluyor.
Evet. Arkadaşlar bakın geçen sabah seansında babamla Vural Efe ile gezdik. Arkadaşlar ben babama şöyle tutunuyorum ya, öylesine tutunuyorum. Ay bir bağırıyor elini çek diye. İttiriyor bir de ya. Ben de onu ittireyim.
Hadi geç o taraftan atla. Sen bu tarafa gelme. Evet. Hadi balıklama atla bakalım. Evet, gösterdiğim gibi dizlerinden de kır ve zıpla, zıplayarak.
Ben bunu nasıl tutacağım?
Burnunu tutmayacaksın zaten. Önce kafan girdiği için burnuna su kaçmaz. Önce kafanın girmesi lazım. Hadi bakalım. Hadi 3, 2, burnunu tutma. Hayır, burnunu tutarak burnunu tutsan balık mı olur? <laughs> Sen ölü balıksın. Burnunu tutmana gerek yok. 3, 2, 1. <laughs>
Yutmadım.
Su yutmadın ama. Su yutmadın ama yine ölü balık gibi zıpladın.
Ya.
<laughs> Yine ölü balık oldun. Nasıl olacak?
Nasıl yapacağız?
Dediğim gibi böyle zıplayacaksın. Zıplayarak.
Zıplıyorum.
Zıplamıyorsun. Daha hızlı, daha yüksek zıplayacaksın böyle.
Ben basketbolcu değilim, tamam mı?
Kafanı öne eğeceksin. Kafanı öne eğerse öyle daha güzel olur. Hadi bir daha o zaman.
Hiç uğraşamayacağım merdivenle valla.
Buradan çık, kenardan. <laughs> Merdivenle uğraşma. Kenardan.
Çıkamadım.
Neden çıkamadın?
Bilmiyorum. Şimdi öyle çıkarım da.
Ha?
Evet çıkarım da çok kaba gözüküyor.
Hadi çık bakalım.
<laughs>
<laughs> Ha gayret.
Yok.
Karaya vurmuş balık gibi oldun şu an.
Aslında.
<laughs> Git merdivenden çık, yürü.
Aha.
Güzel.
<laughs>
<laughs> Beceremiyorsun buradan çıkmayı. Gel sana yardımcı olayım hadi.
Hayır işte.
Gel yardımcı olayım, çıkmana yardımcı olayım. <laughs> Hadi.
<laughs>
Hadi. Bas, dizime bas da çık hadi. Hadi dizime bas da çık.
Ben bir majesteliyim, öyle şeyler çıkmam. <laughs> Majesteli.
Sen bir neysin? <laughs> Nasıl majestelersin sen? Nasıl bu majesteler oluyor?
Olurum ben. Narin işte çıkamıyorum.
<laughs> Böyle majesteleri mi olur? <laughs> Karaya vurmuş balık gibi.
<laughs> Hayır tamam. <laughs> Ya bir git ya.
<laughs>
Ya.
Hadi geç bakalım, zıpla.
Şimdi şunu yapacağım.
Hadi oradan oradan oradan, hadi git oradan atla, oradan atla.
Ya çamur oldu.
Çamur mu oldun?
Toprak oldu.
<laughs> Havuzda toprak mı geziyor, toprak oldun? Hadi bakalım. 3, 2, önce kafan girsin, böyle kafan aşağıda zıpla. 3, 2, 1. <laughs>
Nasıl oldu?
<laughs> Yine olmadı. Maalesef gene olmadı. Nasıl olacak?
Dizini getir.
Nasıl olacak? Bas, bas dizime.
<laughs> Ben majesteleriyim tam.
Bas ha. Hadi bakalım. Majesteleri atla gel görelim majestelerini.
Ah, su çarptı.
Su çarptı. <laughs> Ölü balık gibi oldun yine.
Olmuyor atla.
Maalesef. Yapa yapa öğreneceksin. Nasıl burada yüze yüze kendi başına yüzmeyi öğrendin. Böyle atlaya atlaya da balıklama atlamayı öğreneceksin.
Çok sinir oldum ama ya. Niye ben balık gibi atlıyormuşum?
<laughs> Çünkü ölü balık gibi atlıyorsun. <laughs> Dur.
Gel.
Ölü balık oldun.
Neden öyle balığım var?
He?
Niye?
<laughs> Sen diyorsun, ben demiyorum.
Ben de öldüm.
<laughs> Dur bir dakika. Bir daha mı atlayacaksın?
Evet.
Hadi bu son olsun. Ondan sonra da kulaç atmayı öğrenebildin mi ona bakalım. Hadi. Çıktın mı ölü balık? <laughs>
<laughs> Ya. Sen sanki böyle alnın karnından yüzüyormuş gibi öğren.
İşte ben de sonradan <laughs> öğrendim yani.
Sen de öyle balıksın tamam mı?
<laughs> Hadi bakalım. Bekliyoruz seni. Dur, öbür taraftan, öbür taraftan çok yakın olduk. İşte buradan. 3, 2, 1. Kafan öne gelsin. <laughs> Bak. <laughs> Tamam, sen bombalama atla bu sefer. <laughs> Ne oldu? Ölecek Melek.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu <laughs> YouTube tarihinde bir ilk olacak. <laughs> Balıklama atlamaya çalışırken intihar edenleri bilmem.
Hayır. İntihar eden YouTuber'lar var.
Boğulmak bu. Hani o bilerek o olanlar. <laughs> Komik oldun. Hadi bu sefer bombalama atla. <laughs> Atla da bari keyfini çıkart. <laughs> Ölecek Melek arkadaşlar. Bombalama atla. <laughs>
Anne ya.
Sen balıklama atlamıyorsun. Sen resmen havuzun üstüne yürüyerek girmeye çalışıyorsun. <laughs>
Bir deneyim böyle girmeyi, merak ettim. Gelsene.
Nasıl deneyeceksin?
Yürüyerek, koşarak.
Yürüyerek gir. Hadi koşarak gir bakalım. Nasıl olacak görelim.
Merak ettim.
Hadi zıpla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur. Girdin mi? <laughs> Yürü, ne oldu?
<laughs> Tırnağımla yaptım.
Çenene mi vurdun? Nereye? Yüzüne mi vurdun tırnağını?
Evet, çizdim.
Bak. Havuz kazası. Neyse tamam. Artık bir şey olmamış.
Kanıyor mu?
Artık başka şeyler denemeye son.
Bir daha, bir daha, bir daha.
<laughs> Başımıza iş gelecek yoksa. <laughs> Hadi bakalım.
Gelsene ya.
Hadi kulaç atmaya başla.
Bir daha atlayacağım.
Neden? Son kez.
Evet.
Hadi çık. Yürü, yüz bakalım o tarafa. Hadi. Hadi yüz bakalım arkadaşlar.
Gidiyorum işte.
He? Yüz hadi. Nasıl yüzüyorsun? Yürüyorsun sen.
<laughs> Dudağım yanıyor ya.
Dudağın mı yanıyor? Ne oldu? Kanadı mı acaba? Kan görünmüyordu.
Ya kanamamış.
Hadi.
Baba.
Çık bakalım.
Baba.
Hadi bakalım majesteleri. <laughs> Bas da çık ayağımıza.
Aa.
<laughs> Öbür taraftan. Biraz daha git oraya. Yürüyerek mi atlayacaksın yine? Hadi. <laughs>
Ben ayağımı açıyorum.
Ayağını açıyorsun, evet.
Korkuyorum ama.
Niye korkuyorsun?
Işıklar kapanıyor, havuz kapanıyor. Saat kaç?
Işıklar kapanmıyor. Ben geçtim ışığın önüne. Hadi arkadaşlara hoşça kal diyelim.
Karnım ağrıyor şu an.
<laughs> Evet, suyun altına batıyormuş. Gel bir ışıkta bakayım ne olmuş oraya, gel. Gel yanıma. <laughs> Bakalım. Bir şey olmamış. Hadi batıyoruz suyun altında.
Hayır hayır, yine atlayacağım balıklama.
Son kez, hadi son kez atla ve ondan sonra videomuzu kapatıyoruz. Videomuzu son kez Melek balıklama atlıyor. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Videomuza like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın. Melek oradan atlıyor şu anda. <laughs> Daha sonra öğrenecek.
Bir daha, bir daha.
Öğrendiği videolarda sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Batıyorum ben. Sen de batıyor musun? Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.